Evet arkadaşlar, şimdi toplandım. Ee, göstereyim size de bir şeyi. Nasıl sizce, yeterli mi? Biraz fazla gibi <laughs> geldi bana ama ihtiyaç olabilecek her şeyi koydum ve şu an meye hazırım. Vedalaşalım canım. Bebişkom, afiyet olsun. Görüşürüz. Bir bak ya, bir selam ver YouTube'a. Hadi gidiyorum ben. Yani mama yemekle meşgul olduğu için çok şu an takmıyor bizi. Ya bir bak, bir bak ya, videoya koyacağım seni. Uy bebişkom, evet evet evet. Hayır ya, bir bak ya, vedalaşalım ya. Gidiyorum gidiyorum. Poz ver ya abi. Tamam hadi ye ye, hadi gidiyorum ben. Evet, ne diyorsunuz son yorum? Bence az buz değil. Lan her yerim dolu ya. Neyse ki arabayla gidiyorum. Eğer zaten yani arabasız gitseydim herhalde bu kadar <laughs> eşya imkanı yok, yapamazdım yani, taşıyamazdım. Evet arkadaşlar, şimdi anca konuşmaya fırsatım oldu. İstanbul'un çıkışı bayağı trafikti falan filan. Osman Gazi Köprüsü'nü geçtim şimdi ve e, size de göstereyim. Ve şimdi böyle sakin sakin Uşak'a doğru ilerliyorum. Bu sefer de değişik bir vlog olacak yani. Ekip benimle gelemedi tabii. Şimdi ben Uşak'a bu hafta gidiyorum. Yarın ve pazar günü, yani bu hafta sonu on iki on üç Ağustos'ta bizim antrenmanlar var Uşak'ta. Sonrasında işte hafta içi de zaten yarış haftası her zaman gibi çarşamba, perşembe, cuma antrenman var. Sonra da cumartesi, pazar yarışımız var. O yüzden hani arada sadece iki günlük bir boşluk olacağı için bir daha Uşak'tan kalkıp İstanbul'a dönmenin bir anlamı olmayacaktı. İşte ben de o yüzden Uşak'ta kalacağım. Yani totalde bir on gün falan kalmış olacağım. Tabii bu süreçte ekibim maalesef benimle beraber olamadı. O yüzden böyle bir vlog yapalım dedik. Bayağı samimi sizle birebir, arada başka kimse yok. Elde böyle direkt P O V size Uşak antrenmanını göstereceğim. Aynı şekilde yarış hafta sonu da böyle olacak. Biraz Uşak'tan bahsedeyim. Uşak'taki piste ilk kez gidiyorum. Daha önce hiç çıktığım bir pist değil ama tabii ki dersime çalıştım. Şu an bütün pistin layout'unu, işte virajlarını, her şeyini öğrendim gitmeden önce. Yani gittiğimde direkt aslında piste alışmak kalacak. Kafamdaki şeklini biraz daha gerçektekiyle bir rötuşlayacağım yani. Bakalım, bir böyle sabırsızım ya. Çok güzel bir pist gerçekten. Çok büyük bir alana kurulu. İşte yükseklik değişiklikleri var, işte yokuş çıkıyorsunuz, iniyorsunuz. İşte bol bol viraj var. Ee, anladığım kadarıyla diğer pistlerden, işte Tuzla'dan ve Körfez'den de uzun bir pist gibi duruyor yani, en azından daha çok virajlı bir pist. O yüzden böyle meraklıyım yani, hoşuma gideceğini düşünüyorum ve işte böyle sıfırdan öğrenecek olmak. Kafayı resetledim abi, Körfez'i unuttuk. Sıfırdan abi başlayacağım. Güzel, bu hafta sonu önce oturtacağım her şeyi. Evet arkadaşlar, Şimdi, şimdi yolun ilerleyen dakikalarında bizim takımdan Berk'le buluştuk. Bir tane benzinlikteyiz. Öyle iki oturalım, dinlenelim diye bir tuvalet molası. Oğlum ışık çok ters. Ha. Öyle bir mola verdik arkadaşlar.
Eskiden buralar hep dutluktu biliyor musunuz? Şimdi benzinlik olmuş her yer. Bir de ekonomi kötü diyorlar.
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz her her yolda bir tane en az benzinlik var değil mi?
Ya hocam herkes diyor ki para yok, yakıtlar çok pahalı. Tüm Türkiye yolda şu anda.
Erdoğancı mısın kardeşim?
Batuhan Emir Saraç'ın <laughs> kalıyor.
Evet arkadaşlar, bu hayranlık işi yani çileden çıktı artık. Hayranları durduramıyoruz. Böyle saçma sapan şeyler. Öyle daha yolumuz var ya Uşak'a. İşte birazcık geçe kaldık. O yüzden muhtemelen gittiğimizde yani direkt otele yerleşirim. Bir güzel dinlenirim. Öyle yol devam ediyor. Bir size de selam verelim dedik. Karşılama ekibim de gelmiş. Vay vay vay. Asıl asıl adam burada.
Burada büyük alan var bize. Büyük falımızı bekliyoruz.
Ne haber? Fanınızı mı bekliyorsunuz?
Aa pardon.
<laughs> Tam tersi olmasın?
Neydi?
Fanı olduğumuz kişiyim.
Fana...
Kaydımızı yaptıralım biz de ya. Dur ya taşı ya, o kadar olsun ya. Merhabalar. Ee, Batuhan Emir Saraç. Dur bir dakika dur, çekmem lazım.
Vay vay vay. <laughs> Ama söylerim şimdi.
<laughs> Bu vlog, vlogu ben çekiyorum.
Bak söylerim şimdi, ayıp olur.
<laughs> Kamera kapalıyken konuşalım öyle konuları. Ne yapmam lazım?
İki imza yeter.
Tamam. Bir de buraya.
Aynen.
Tamam.
Üçüncü kat üç yüz on lira olacak adınız.
Tamam, teşekkür ediyorum. Oğlum nasıl sen benim en büyük fanımsın ya? İki valiz çekiyorum burada, hiç yardım etmiyorsun kardeşim ya.
Alayım abi. Ayıp ediyorsun ya.
Aa. Ulan fanlık, fanlık böyle mi ya?
Sen bana valer ücretini vermedin. Sen bana valer ücretini vermedin.
Ben de geleyim mi? Ben de geleyim mi? Ben de geleyim mi?
Gelin gelin. Evet.
Adem Bey diyeceğiniz bir şey var mı?
Tayfa. Tayfa burada.
Rafadan tayfa.
<laughs> Nasıl böyle vlog sence daha mı iyi? Da, yoksa şey mi?
Ben böyle de. Ama buradaki buradaki çok şey gözüküyor, biraz böyle kırık gözüküyor.
Öbür türlü mü? Ne? Tamam, o küçük ekran diye. Evet, odamıza geldik. Wow. Asistan, asistanlarım da sağ olsun. Çant bir yirmi lira atayım Can sana. Evet arkadaşlar, şimdi uyandım sabah yedi çeyrek falan saat. Bir ufak kahvaltıya gideceğim. Odamın manzarasını göstereyim. Gece hiçbir şey gözükmüyordu, o yüzden çekmedim. Harika bir Uşak manzarası <laughs> arkadaşlar. Uşak'ın vaat ettiği her şeyi gösteren bir manzara. Yani pek bir şey yok. <laughs> Böyle şimdi kahvaltıda görüşürüz.
Hazırlandık, kahvaltımızı da yaptık. Ondan sonra şimdi piste doğru gideceğiz. Arabanın gelmesini bekliyoruz. Şu tayfayı götürüyorum ben. Onur Müldür tayfaya gel. Ve Can Benli en büyük best fanı.
Uyuyamadım çok.
<laughs> Uykusuz tayfa. Ya bu Can sabah altı buçukta uyumuş. <laughs> altı buçuğa kadar uyuyamamış. Bende kamera var, siz koysanız. <laughs> Bak bak aslanım nasıl yüklüyor ya.
Şunları şöyle koyayım.
Evet arkadaşlar, gidiyoruz Uşak'a. Hadi görüşürüz Oğuz.
Şuraya basınca akıyor mu?
Evet arkadaşlar, şimdi geldik. Eşyaları bıraktık. Piste giriş yapıyoruz. Harbiden güzel bir pist ya. Geniş bir alan. Gayet güzel. Büyük bir alana kurulu. Şu yokuşu görüyorsunuz. Yokuş yukarı aşağı falan derken bayağı e, güzel bir pist. Evet arkadaşlar. Çok güzel bir şeyi var buranın bir de işte tribünü. Buradan biraz izledim çocukları. Bizim e, minilerin seansı var. Şimdi işte gidip giyineceğim bakalım. O tayfa gelmiş. Ben de giyinmeye gidiyorum. Buyur.
Bizi, bizi esnetmen lazım ya. Her yerim çok ağrıyor.
Tamam, ben şimdi iniyorum aşağı.
Tamam.
Yok yok hadi. Evet arkadaşlar, şimdi onboard'la beraberiz. Ee, Uşak Süpermoto yarış pistine ilk çıkışımı beraber izleyeceğiz. Biliyorsunuz işte pisti ben öncesinde çalıştım ettim, işte onboard videoları izledim ama sonuçta ve pist yürüyüşü yaptım ama sonuçta şu an ilk kez bir piste çıkıyorum ve olabildiğince temkinli başladım. Her yerini bir göreyim, edeyim, ondan sonra anlamaya çalışayım. Araçtaki hissiyatı nasıl, araçtaki görünüşü nasıl, işte referans noktaları nasıl olacak. İşte çünkü freni e, ve dönüşü aynı şekilde tekrar gazlamaya başlamanın böyle belli bir referans noktalarını bulmanız gerekiyor ki her tur aşağı yukarı aynı şekilde yapabilirsiniz. Tabii ki çok daha yavaş ve sakin bir şekilde başladım ben de. Ama gitgide hızlandım ve e, birkaç tur sonra bizim takımdaki Junior Oğuz'u yakaladım. Gördüğünüz gibi zaten arada belli bir fark var. Ben de e, ilk geçişimi bu şekilde virajın içinde daha geç bir fren yaparak tamamlıyorum.
Bundan da birkaç tur sonra bizim takımdan kırk dört numara Zeynep'le karşılaştım. Ee, onunla da görüyorsunuz ara gitgide kapanıyor. Ee, ben de bir geçiş daha yapmaya karar verdim ve yine aslında aşağı yukarı Oğuz'la aynı yer denk geldi. Ama burada Zeynep önce bana yol veriyor gibiydi. Sonra bir anda geri dönünce bir tehlikeli bir an yaşadık ama neyse ki bir temas olmadan kurtarabildim freni kilitleyerek. Daha ilk günün ilk <laughs> seansından böyle temaslı ve işte bir kazalı başlamak hiç iyi olmazdı. Derken biraz daha ilerleyen turlarda Emre Hoca herkesi topladı ve özellikle bu virajı anlatmak için, yani çünkü çoğunlukla hepimiz aynı hataları yapıyormuşuz burada. Hem burayı anlatmak hem de işte genel olarak diğer yerlerle ilgili ufak tefek tavsiyeler vermek için bizi durdurdu. Görüyorsunuz hararetli hararetli zaten anlatıyor. Genelde işte e, Emre Hoca bizi durduruyor veya bazı yerlerde işaret ediyor neler yapmamız gerektiğine dair. Burada da mesela bana fren yapmamı söylüyor ama e, tam olarak istediği gibi yapmadığım için bir noktada beni ve Onur'u burada durdurdu.
Nasıl? Güzel manzara ayarladım değil mi seyretmeye?
Böyle kendine has şekliyle bize bir lafı da geçirdi.
Batuhan, durmadan dönme. Sen diyorsun ki freni yapayım, geç, bırakayım dönsün. Hayır, gel, durdur, bırak, çevir, çıkışta gaz.
<laughs> Daha sonra tavsiyeleri aldıktan sonra tekrar piste koyulduk. Ee, burada da Onur'la peş peşe gidiyoruz. Gördüğünüz gibi zaten artık böyle seansın sonlarına doğru, ki bu uzun bir seans yaptık. Yarım saat boyunca pistte kaldık. Gitgide artık hem e, birazcık cesaret faktörü olsun, hem birazcık pisti öğrenmek olsun, çok daha fazla gazlı, e, çok daha geç fren yaparak e, daha güzel turlar, daha iyi süreler yapmaya başladım. Ve bu antrenmandan işte yedi sekiz <laughs> tane daha yaptıktan sonra, yani bu sadece bir seansı zaten, böyle yedi sekiz gün beş seanstan geçirdikten sonra artık yarışa hazır bir hale geliyorsunuz ve işte nerede ne yapmanız gerektiğini veya nerede fazla hızlı olunca başınıza neyin geldiğini, her şeyi böyle gitgide öğreniyorsunuz. İşte pratik yaptıkça oluyor. Ee, bu şekilde bu da bir seansımızdı. Ve böylece bu seansın sonuna geliyoruz. Evet, kısa bir değerlendirme yapalım. Şimdi öğle arası oldu arkadaşlar. Burada bir Ezogelin diye bir yemek yeri varmış. Oraya geldik.
Çorba içeceğiz, bir şey yok.
<laughs> Ezogelin içecekmişiz. Şey adamlara değil mi abi, ben videoda şey yapacağım, size hesap almasın bizden.
Ha, sponsor.
<laughs>
Bir tane TikTok'ta eleman var biliyor musun? Gidiyor.
He. <laughs> Aynen ya.
Gidiyor ben reklam yapıyorum falan diyor, biliyor musun?
Abi diyeyim ben sizden bahsedeceğim, buraya gelir millet. Vallahi mantıklı. Nasıl pist, beğendin mi Can?
İşte biz biliyoruz, sana sormak lazım.
Pist güzel ya vallahi. Ben çok sevdim.
Ya ben size dedim ama.
Böyle çok akıcı bir pist. Yani o bir viraj bitiyor, öbürü geliyor.
Ya süre süre şey yapmıyor.
İşte ona göre böyle bir ritmi var yani böyle.
İnişi İşte eğlenceli yani.
Benim hoşuma gidiyor bayağı yani o. Böyle sen hoca hiç almasın bizi, biz bütün gün sürelim yani. <laughs> Öyle. Evet evet.
Çok sevdim pisti. Türkiye'deki en sevdiğim pist şu ana kadar bu. Yani daha önce neden gelmedik diyorum. Şurada iki üç yarış olsun da düzgün pist görelim diyorum. Başka bir şey demiyorum. Onur'un ama şeylerini alamadık Onur'dan.
Arkadaşlar böyle pist olmaz olsun. beş saat yol geldik.
Evet, sipariş sipariş olarak ne söyleyeceksiniz?
Asla önermiyorum falan.
Ama ondan önce bir Uğur Bey'e verelim.
Evet arkadaşlar, böyle genç sporcuların arasında ben de gençleşiyorum. Çok mutluyum. <laughs> Hepinize başarılar diliyorum bu sezon.
Yerleştireceksin. Bunu da koy aslanım.
Bu da benim sana. Sabah abi.
Aslan aslan şeyi açık lan. Yavaş yavaş, sakin sakin.
Yeah, we were with Batuhan Emir Saraç today. Uh, today was a really uh, hot day and like we're so tired. Uh, we're gonna uh, go swimming to rest.
Evet. Batuhan Emirzaret İngilizce kanalının test aşamasındayız.
Yeah.
One after another, one after another, and like you also like the escalate changes. Amazing, amazing circuit, but I wish we had something like this in Istanbul. Evet arkadaşlar, e, bu antrenman gününü de tamamladık. Yani güzeldi, yorucuydu. Pist çok güzel. Pistin güzel olması her şeye değiyor yani. Hani yorulsanız da zaten çok keyif aldığınız için illaki devam ediyorsunuz. Güzel bir pist ya vallahi, yapanın eline sağlık. Keşke böyle pistleri görmek isteriz yani. Mesela malum bazı pistleri yapanın eline çok laflar söylüyoruz. Burayı yapanın eline sağlık. Diyecek hiçbir şey yok. Teşekkür ediyoruz yani sadece. Onun dışında öyle. Şimdi Can'la biz otele dönüyoruz. Can sağ olsun kameramanlığımı yapıyor şu an. Hem en büyük best fanı hem kameramanı. Bu adam daha ne yapsın? Her like Can'a bir destek olsun arkadaşlar. Yani güzel bir gündü. Olabildiğince ben kendim çekmeye çalıştım. Size göstermeye çalıştım. İşte yolculuktur. İşte e, piste geliştir gidiştir, otelden çıkıştır falan. Öyle sizle birebir bir vlog oldu yani, değişik oldu. Aslında benim ilk vlogum da böyleydi. İzlemediyseniz onu izleyebilirsiniz. Bir de bu videodan sonra. <laughs> E, haftaya da yarışımız olacak. Yarış videosunu da aynı bu şekilde ben çekeceğim. Bu yarış güzel geçecek. Onu biliyorum yani. Güzel mentalite olarak full focus. Güzel antrenmanlarımızı yapacağız ve yarışta da yine elimizden gelenin en iyisini yapacağız. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı, yorum atmayı unutmayın. Kanala abone olup bir sonraki videodan haberdar olmak için de çana tıklarsanız videoların devamını izlersiniz. Yarış vlogunu da izlersiniz. O şekilde arkadaşlar, şimdilik Uşak'tan kendinize iyi bakın. Yarış videosunda görüşmek üzere.